Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere günümüzde çokça sorulan ya da kullanılan ekspertizlerden bahsetmek istiyoruz. Yanımda öğretmen arkadaşım var. Daha önce yıllarca ekspertizlik yaptı. Ekspertiz işiyle uğraştı. Onun tecrübelerinden faydalanmak istiyoruz. Çünkü bu aralar çok gündemde. Herkesin böyle yasal olarak da zorunlu gibi bir durumu var. Acaba ekspertize giderken nelere dikkat edilir? Neler yaptırmamız lazım? Fiyat aralığı neler? Franchising var, bayilik var. Bunlar ne iş yapıyorlar? Nasıl çalışıyorlar? Ee, bu konuyla ilgili hemen hemen tüm sorularınıza cevap verebileceğimiz bir röportaj yapmak istiyoruz. Umarım faydalı olur. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdi yavaş yavaş isterseniz konuya başlayalım. Öncelikle Burak'ın tanıyarak başlayalım. Burak, sen kısaca kendinden birazcık bahset istersen.
Tamam. Merhabalar, ben Burak e, Ün, e, otomotiv öğretmeniyim. Daha önce kurumsal bir firmada çalıştıktan sonra e, kendi şirketimi, yani e, oto expertiz şirketini kurdum. Tabii ben kurduğum zamanlarda böyle sağda solda böyle e, zincir marketler gibi çok yoktu. Ama daha sonradan e, işin ehli olup olmayan herkes bu işe girdi. Biz de bu işi bir beş sene yürüttük. Daha sonra Milli Eğitim kadrosunda gençlere daha faydalı olabileceğimizi düşünüp öğretmenliğe adım attık.
Hayırlı olsun.
İşte üç dört senedir de gençleri yetiştiriyoruz. Bakalım.
Hayırlı olsun. Şimdi arkadaşlar ben de üç dört defa gittim araba alırken, satarken ekspertize. Başka arkadaşlar da gitti. Onlarla da görüştük ve birkaç tane soruyu böyle derleyip toparlamaya çalıştık. Biraz daha benim daha önceki videolarımdaki ses tonum ve konuşma tarzımı biraz sıkıcı bulan arkadaşlar için biraz eğlenceli bir sohbet olsun istiyorum. Biz öğretmenlerin ya da bu videonun böyle yönleri de olsun istiyorum. Dolayısıyla biraz daha böyle gündelik hayattan, biraz daha konuşma diliyle, biraz daha sohbet, muhabbet, gırgır şapanta bir e, röportaj olacak inşallah. En azından biraz daha eğlenceli olur diğer videolara göre diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlara sorduk, sana da sorayım. İnsanlar ekspertize giderken ekspertizi neye göre seçiyorlar sence Burak? Yani onları önceliklendiren ne? Niye şu ya da bu değil de ona gidiyorum diye düşünüyorlar?
Şimdi bu tercihte kurumsallık ön planda.
Hmm.
Bir de şehir dışından gelen e, müşterilerimiz de ilk önce telefonla irtibata geçtikleri için telefondaki ilgi çok tercihlerini etkiliyor.
Hmm.
Yani oradaki detay vericilik, işte ilgi, alaka. Ya şunu dediğin zaman abi gel hallederiz, gel hallederiz dediğin zaman bu çok aslında sıcak olmuyor, daha çok itici oluyor. Biraz daha kurumsallık ama kurumsallığın da bir e, tabii destekleyecek.
Yani personel onu destekleyecek.
Kurumsallığın da şu dezavantajı var. Biraz soğuk gelebiliyor insanlara. Biraz daha kurumsallığa sıcaklık kattığınız zaman Bu iş çok güzel bir şekilde yani tercih edilen bir iş olarak sizi ortaya çıkartıyor.
Hmm.
Sizi tercih ediyorlar, öyle söyleyeyim.
Şimdi ben ekspertize gidecek olsam işte dışarıda bir sürü farklı böyle franchising yapanlar da var. Bir de böyle bireysel takılıp kendi dükkanını açanlar da var.
Evet.
Açıkçası böyle kafamda soru işaretleri oluyor. Yani şöyle ki o franchising olanlardaki itibar imaj güzel ama pahalı mı acaba? Öbürüne gittiğim zaman da ya acaba bu adamlar e, bu işi yapıyorlar ama neye göre, hangi standarda göre yapıyorlar?
Evet.
Yani e, sen bunun ayrımını nasıl bağlıyorsun? İnsanlara ne önerirsin bu anlamda?
Ben şimdi bu işin içinden gelmiş biri olarak e, şimdi franchising'in çok büyük bir dezavantajı var.
Hmm,
O beni mesela kurumsallardan biraz uzaklaşmama neden oluyor. Birden fazla sayılarının büyümesi.
hmm,
Ee, internet sitelerine girip bakarsanız franchising'de işte bir haftalık eğitimlerle sizi eksper yapıyoruz tarzı söylemlerin olması.
hmm.
Yani maalesef ben buna bu sektörün içindeyken çokça şahit oldum. İşte telefon bayisini kapatıp, halıcı dükkanını kapatıp ekspertiz işine giren insanlar oldu. Yani bunlara ben şahit oldum.
Evet.
Onların yanlış tespitleriyle çok canı yanan insanlar da gördüm. Ee, maalesef ülkemizin bir kanayan yarası. Herkes her işi yapabiliyor. Keşke uzmanı, yani bir işin uzmanıysak o işe öyle atılmamız daha doğru olduğunu düşünüyorum. Ve şöyle söyleyeyim, ekspertizin önemli olan noktası e, bizlerin ağzına bakarak bir ticaret gerçekleşiyor. Şu anda Türkiye'de rakam hani örnek vererek söyleyeyim. İşte üç bin tane araç satışı yapılıyorsa bir günde, işte üç bin aracın iki bini ekspertize gidiyorsa e, ve ekspertize giden araçlar eksperin ağzına bakarak el değiştiriyorsa bu trilyonlarca paranın bir yerden bir yere akışını, a, tabii akması demek, ama bu kontrolsüz şekilde aktığında, yani mağdurlar yaratarak aktığında bu çok büyük sıkıntı.
Akması demek.
Yani bunun karar vericilerin böyle kolay bir şekilde, ben hep eczane örneğini veririm mesela. Herkes eczacı olamıyor, herkes eczane açamıyor ya.
Hmm.
Bunun da bence çok sağlam dayanaklarla belgelendirilerek ekspertizlerin açılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü trilyonlarca para ekspertizdeki arkadaşın ağzına bakarak yön değiştiriyor.
Açıkçası ben de ilk defa gittiğimde ekspertize bir arkadaşa orada tanık oldum. Dayanamadım yani. Sordum. Dedim ya sen ne mezunusun? Meslek lisesi bile mezunu değildi. Dedim bununla ilgili herhangi bir eğitim aldım yok. İşte orada birkaç tane test cihazı var. Onlara böyle sırayla bağlıyor. Sonra üç beş sayfalık bir rapor veriyor.
Evet.
Arkadaşa da dedim yani bak şimdi bu adam bunlara bağladı ama aslında mesela benim de bildiğim bazı kusurları bu arkadaş hiç görmedi.
Görmedim.
Araba on üç on dört yaşında. Arabada işte oraya yazıyor. Ya yani motorda terleme var. Yani şimdi bu terleme o kadar genel bir laf ki arkadaşlar.
Evet.
Şimdi yağ sızıntısı mı değil mi kaçak mı? Böyle açıkçası muallak şeyler yazılıyor oralara. En altta da formun en altında zaten yasal bağlayıcılığı yoktur falan yazılıyor.
Yoktur. Evet.
Sonra karşılıklı imzalanıyor. Sen sağ ben selamet. Yani açıkçası o bireysel olan firmalarda böyle sıkıntılar var ama kurumsallarda da bağlayıcılık var mı peki yasal olarak? Diyelim ki ben gittim e, Türkiye'deki en önemli firmaya, Ve e, açıkçası diğerine göre de yüzde otuz yüzde kırk para fazla verdim.
Ya, Hı hı. Verdim. Verdim.
Kurumsallık var ya.
Evet.
Şimdi adam yine de yanlış yaptı. Ne olacak? Ne oluyor?
Şimdi bunu son çıkan e, yönetmelikle, yani yasayla işte belli bir kilometreye kadar ve yıla kadarki araçlarda işte altı ay işte bir garanti vererek bu mağduriyetliği ortadan kaldırmayı düşünüyor.
Hmm.
Yani e, devletimiz öyle bir şey adım attı. Ama şu var. <clears throat> E, kurumsal da olsa işte oraya yazdığınız kanaatimizce mesela çokça görürsünüz.
Hmm.
Kanaatimizce diye bir tabir olmaması gerekiyor. O yumuşak. Yani bana göre.
Bak, kişiselleştirmiş oluyor.
Yani yarın tabii yani diyorsunuz ki ya bak araçta böyle bir sıkıntı oldu.
Subjektif.
Siz baktınız bunu bana söylemediniz dediğinde abi biz işte görüşümüzü bildirdik. Bizim kanaatimiz bu. Ama siz ekspertize ne diye gidiyorsunuz? Size yorum yapsın diye gitmiyorsunuz. Bana tespit yapsın diye gidiyorsunuz.
Evet. Yani anladım. Doktor gibi diyorsun.
Tabii.
Yani bilimsel olarak onun analizini yapsın, bana sonucu versin.
Tabii. Tabii nokta atışı yapması lazım.
Yoksa yoksa dışarıdan böyle gözüyle muayene eder ki öğretmenlerimizin yani bizlerin yaptığı gibi kanaatim şudur yerine yap sınavını güzelce.
Tabii. Aynen öyle.
Onun neyse karşılığı onu ver.
Ama şunu da söyleyeyim. Mesela yirmi dört saat hani alta ibareler koyuluyor ya. Bu aslında biraz işte e, biraz ahlakla da ilgili sıkıntılarımız olabiliyor. Maalesef araç alınıyor. Bir hafta sonra bir kaza ya da bir sürtmeyle araç boyanıp ertesi gün burası boyalı değil dediniz. Biz aracı işte size güvenerek aldık gibi de dönüşler olabiliyor.
Hmm. O zaman acaba kamera kaydı falan o anda böyle insanlarla öyle bir sistem mi olması lazım? Yani içeride kameralar olacak bir sürü. Herkes onları çekecek. Hatta insanların konuştukları da çekilecek oraya.
Evet.
Arabayla bilgiler de orada hemen anında kayda geçilecek gerekirse. Artık o biraz yani açık anladığım kadarıyla hala bir ciddi bir güven problemi var yani.
İki, karşılıklı oluyor bu. Ben şimdi buradan e, bu işi yapmış işte yapmış biri olarak ekspertiz arkadaşlara da önerilerim. Her verdiği belgeyi saklamaları. Yani bana tabii ki tabii ben mesela araca iki parça değişen diye rapor etmişim.
Yani bir örneğini saklasın diyorsun.
İki sene sonra baba oğul bana gelip alıcı ile birlikte biz başka ekspertize gittik. Siz bize bu araba orijinal dediniz ama bu araba orijinal değil. Bu nasıl oluyor?
Hmm.
Hemen iki sene önceki kayıtlarımı açtığımda benim de iki tane değişen olduğunu orada ibraz ettiğim açıkça gözüküyor. Ona rağmen sizin ortak bir ağınız mı var? Oradaki eksper raporunu mu siz görüyorsunuz diye de hala alacak kişiyi kandırmak için e, yöntemler üretiyorlar.
Hmm. Aslında anlaşılan
Yani bahaneler üretiyorlar.
ekspertizlerde de böyle noter gibi bir ciddiyet gerekli ortaya çıkıyor.
Evet.
Yani her belgenin bir nüshası saklanacak ya da kamera kaydı olacak.
Evet.
O anda insanlarla konuştuğunuzla böyle karşılıklı bir sözleşme olacak.
Kaydı. Evet. Evet.
Evet yani o adam sadece raporu o imzalamayacak. Ben de imzalayacağım. Onun bir nüshası da onlarda kalacak ki üç beş sene sonra ya da altı ay sonra artık ne zaman lazım olursa bu iş olsun.
Aynen. üç beş sene. Tabii ki, tabii ki. Ya şu da olabilir. Araçla ilgili nasıl tür bilgileri saklanıyorsa, kilometre saklanıyorsa aslında araçla ilgili işte ekspertizleri resmi bir statüye kavuşturduğunuz zaman araçla ilgili E, envanter de oluşturmuş olursunuz.
Kavuşturduk.
Yani mesela ekspertizlerin ortak bir ağı olur. üç sene önce bu araç işte Antep'te şu ekspertize gitmiş. Aracın durumu bu.
Hmm.
İşte iki sene önce buraya gitmiş. Aracın durumu bu. İşte o zaman bir parça boya varmış. O zaman üç parça boya. Ya da tam tersi olduğunda en azından daha net kıyaslama sağlamış olursunuz.
Evet. Evet.
Şimdi bir de ben birkaç böyle notlarımı aldım. E, ekspertizle ilgili neler dikkat edilmesi gerekiyor.
Hmm, Onu da soralım.
Heh.
Şimdi e, bir de arkadaşlara sorduğumuz zaman diyor ki mesela ya içeriye baktım öyle renkli boyası cila, ya malzemeleri iyi de cilalı boyalı yerde benim birinci tercihim o oldu diyenler de var. Daha sonra hitabeti güzel oldu diyenler var. Şimdi mesela biz ekspertize giderken ben de arabamı oraya götürdüm. Araba alırken de satarken de açıkçası. Nelere dikkat etmemiz lazım? Orada çünkü bir yeni sistemde bir, bir sürü fiyat aralığı var. Yani iki yüz elli liradan başlıyor bin liraya kadar çıkıyor.
Evet.
Şimdi mesela sen olsan kendi arabanı alacak olsan başkasının arabasını ekspertize giderken nasıl hareket edersin?
Hı. Şimdi alacağım aracın özellikleri çok önemli. Mesela kilometresi on beş, yirmi bin, otuz bin ise mesela bin on metreye sokma ihtiyacı duymam.
Hmm.
Ee,
Motor çünkü daha diyorsun yıpranmadı zaten.
evet, aynen öyle. E, tabii bir de şu var. Aracı mutlaka ekspertize gelmeden önce e, kullanmalarını tavsiye ederim.
Evet.
Genelde aman bir şey olur, aman şöyle olur. Evet, her türlü risk var ama aracı siz bir şoför olarak da bir hissedin.
Evet, ben de aynı fikirdeyim arkadaşlar. Açıkçası e, yani böyle bu iş yani araba yeni alacak arkadaşlara küçük bir önerim. Arabanın klimasını full açarak özellikle bozuk zeminde, özellikle yüksek viteste yani arabayı limitlerinde zorlayarak kullansınlar. Bundan çekinmesinler. Gerekirse aracın sahibinden izin alarak e, bence bu önemli bir şey. Yani arabayı alıp da böyle düz yola çıkıp böyle üç beş tur atıp sonra hatta onu bile yapmayanlar var. Ben de öyle araba aldım açıkçası.
Evet.
Hemen hiç arabayı